Kardeşlerimin Şengül'ü başarılı oyuncu Fadik Sevin Atasoy'la gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajımızla Dizi T V sürüyor. Şengül, kardeşlerimin en renkli karakterlerinden biri. Çoğu zaman kızdığımız, kimi zamansa güldüğümüz bu kadın dizinin tadı tuzu.
Kendi içinde gelgitleri olan son derece değişken bir karakter. Ben hatta zaman zaman davranış davranışlarını biraz narsisistik karakter bozukluğu olarak da <laughs> irdeliyorum. Kendisine göre haklı, çocukları için her şeyi yapmaya hazır bir kadın. Bu kimi zaman karanlık işlere bulaşmasına sebebiyet verse bile çocukları için her şeyi yapmaya göze alan bir kadın diyebilirim. Bir Anadolu kadını, espri anlayışı çok yüksek.
Bakalım ne yazmışlar. Ergen problemlerine yaklaşım. Çocuğunuzu tanıyın. <laughs> Sanki çocuğumu tanımıyorum ben. <laughs> Ergenlerin gergin dünyası. Vallahi bizimkiler çok gergin ha. Bu olabilir.
Şengül. Ya Şengül!
Ay! Orhan ne yapıyorsun ya? Bir sabredemedin yani, sahnemi bitireyim, alkışımı alayım.
Şengül farklı bir kadın. Karakterin duygu durumunun değişkenliği Fadik Sevin Atasoy'a mesleğinde güzel deneyimler sunuyor.
Sıcak olduğu zaman sıcak, soğuk olduğu zaman buz gibi. E, zaman zaman vicdanlı, zaman zaman acımasız. Kendi içerisinde haklı olduğu, haksız olduğu birçok yer var. Çok oyuncaklı bir karakter. Bir oyuncu için aslında zor bir yol. Ee, Her şeyi ölçerek, biçerek e, yapmam gerekiyor bir oyuncu olarak. Uçlara kaymamam gerekiyor. Hep böyle bir ip üzerindeyim Şengül'le. İp cambazı gibi hissediyorum kimi zaman.
Nebahat Hanım hayatta öyle bir şey yapmaz. O kadar ahlaklı, o kadar düzgün bir çocuktur ki Asiye. Ne olur günahını almayın garibanın.
Bana bak, ben amcasıyım onların. Sahip çıkacağım tabii.
Teyzesi var, dayısı var, onlar sahip çıksın. Bir enayi biz miyiz ha? Vallahi birkaç gün sabrederim, ondan sonra dayılarına gitsinler.
Sevgili Fadik Sevin Atasoy risk almayı seven bir oyuncu.
Oyuncu olmak demek bir meslekten çok bir yaşam biçimi ve tamamen risk üzerine kurulu. Siz hiçbir zaman bilmezsiniz bir sonraki rol ne zaman gelecek, kimden gelecek, nasıl gelecek.
E, hadi dedik kamera, kameranın önünde her saniye risk alıyorsunuz. Olmayan bir karakteri ete kemiğe bürüyerek e, onun duyguları üzerinden risk alıyorsunuz. Afaki söylüyorum, iki yüz elli çeşit ağlama biçimi var. Üzüntüden ağlama, hayal kırıklığından ağlama, istediklerini arzuladıklarını sahip olamadığı için ağlama, hırsından ağlama, kızgınlıktan ağlama. Ben bir karakter için ağlayacağım zaman bu iki yüz elli renk paletinden bir tanesini risk olarak seçiyorum.
Kaderimiz böyleymiş. Kötü yazılmış Orhan'ın. Elden başka ne gelir? İki çocuğumla ortada kalacağım. Kocam felç olacak, kimsenin umrunda değil. Allah kahretsin sizi. Ben diyorum sana kocam sakat kaldı diyorum. İki çocukla sokağın ortasında kaldım diyorum. Sen bana tazminatlarını, masraflarını aktıracağım diyorsun. Kızım, güzel yavrum. Bak ben sana hiç darılmıyorum, kırılmıyorum. Haklısın. Ben de size daha güzel bir hayat vermek isterim ama nasıl göndereyim koleje?
Aslında hepimizin kafasında aynı soru var. Bunu sevgili Fadik Sevin Atasoy'a da sormak istiyoruz. Şengül gibi bir kadına hayat verirken içsel olarak ne yaşıyorsunuz?
Bazen arkadaşlarım bana diyorlar ki ya kadını izliyoruz, senin oynadığını biliyoruz ama sen değilsin. Mesela geçen gün komşumla izliyordum, beraber izliyoruz. Bir bana bakıyor Beyza, bir televizyona bakıyor. İnanamıyorum, bu sen değilsin <laughs> diyor bana. Bu çok güzel bir iltifat. Bir oyuncunun başına gelebilecek en güzel şey.
Peki sizin hayatınızda Şengüller oldu mu?
Benim hayatımda Şengüller oldu. Beni sokağa atan, sahip çıkmayan, öncelikleri yüzünden kalbimi kıran Şengüller oldu bir sürü farklı, farklı sosyal konumlarda. Fadik olarak onlara kızgındım. Şengül sayesinde onlara karşı olan merhamet duygum arttı. Şengül'ü kendi içimde sevmeye ve haklı görmeye çalışıyorum ki bir oyuncu olarak ondan nefret edersem oynayamam onu. Onun için haklı olduğu yerlere tutunuyorum, acılarına tutunuyorum ve e, ondaki iyi, iyi tarafları görmeye çalışıyorum. Bence belki de e, bu kadar kızmamız ve nefret etmemizin sebebi de kendi içimizde de bize ayna olduğu için, görmek istemediğimiz tarafları bize gösterdiği için olabilir diye düşünüyorum.
Bir kere ben patronumun gözdesiyim. Nebahat Hanım ben ne dersem onu yapar. Gerekirse zam isterim. Borç benim borcum. Vallahi şimdi biliyorum bugün okulda var. E benim çocuk da ergen. Hırçın biraz biliyor musun? Ben korkuyorum vallahi bunlar yine kavgaya gürültüye tutuşacaklar diye. Bu çocuk babasını durdurdu ama ben Hilmi'nin ciğerini bilirim. Kafasına koyduğunu yapar. Bakın görün başımıza yıkacak buraları.
Fadik Sevin Atasoy'a çok teşekkür ediyor ve son olarak Şengül'le ilgili sosyal medyadan aldığı yorumları sormak istiyoruz.
Bir tanesi şey demiş bana, yani kadından nefret etmek istiyorum, çok gülüyorum, sonra bir de çok seviyorum, bu kadın yüzünden borderline oldum. <laughs> Ee, şeyi, seyirci karar veremiyor, Gülsün mü, kızsın mı, sevsin mi? Bu da böyle kendine, şahsına münhasır bir karakter.